Yalova Geyikdere iki bin beş yüz on metrekare bir arazi burası. Karşı İzmit Körfezi, Katar Emaret Sarayı bir tarafı görünüyor. Bir yukarıya geçmem lazım tamamı için. Şöyle baktığımızda Körfez devam ediyor, deniz manzarası. Burada etrafı ormanlık alanın içinde. Şöyle bakıyorum, yukarıda komşu evini yapmış oturuyor. Bu tarafa döndüğümde etrafı ağaçlarla çevrili. Şurada komşu etrafını çevirmiş, bahçe yapmış, zeytinlik, meyveler ve vadiye uzanıp gidiyor. Hiçbir şekilde önünün kapanma ihtimali yok. Şu altta iki ağacın, büyük iki ağacın olduğu yer yol cephesi. Bu aşağıda komşu etrafını çevirmiş, e, içine kulübesini koymuş, konteynerini koymuş. Oturuyor, hafta sonları burada oluyor. Evet, başladığımız noktadayız. Katar Emaret Sarayı ve İzmit Körfezi'nin olduğu yer Geyikdere iki bin beş yüz on metrekare.